Arthur C. Clarke'tan etkilenerek bilim kurgu alanında yazmaya başlayan Ted Chiang, eserleriyle Hugo ödülü dahil olmak üzere birçok ödül kazanmıştır. Her öyküsünde ustalıkla kurulmuş bir bilim kurgu evreni vardır. Ütopya ya da distopyadansa öyküleriyle teknolojinin hayatı nasıl etkileyebileceğini okurlarına göstermek ister. iki bin on altı yılında Geliş kitabındaki Hayatının Hikayesi Arrival filmine konu olmuştur. Hayatının hikayesinden bir kesit. Baban bana o soruyu sormak üzere. Bu hayatımızın en önemli anı ve dikkat kesilmek, her ayrıntıyı aklıma kazımak istiyorum. Dışarıda yediğimiz bir akşam yemeğinden ve izlediğimiz bir gösteriden yeni döndük. Saat gece yarısını geçiyor. Dolunay'a bakmak için Taraça'ya çıkmıştık. Derken babana dans etmek istediğimi söyledim. O da bana ayak uydurdu ve şu anda yavaş bir edayla dans ediyor. Otuzlu yaşlarında iki yetişkin olmamıza rağmen ay ışığında çocuklar gibi bir ileri bir geri salınıyoruz. Ve baban soruyor, bebek yapmak ister misin? Babanla yaklaşık iki yıldır evliyiz ve Ellis Caddesi'nde yaşıyoruz. Oradan taşındığımızda evi hatırlayamayacak kadar küçük olacaksın. Ama sana onun fotoğraflarını gösterip hakkında hikayeler anlatacağız. Sana bu akşamın seni dünyaya getirmeye karar verdiğimiz anın hikayesini anlatmayı çok isterdim. Fakat bunu yapmak için en uygun zaman kendi çocuklarına sahip olmaya hazır olduğun an olurdu. Lakin o günü asla göremeyeceğiz. Bunu sana daha önce anlatmanın hiçbir faydası olmazdı. Çünkü hayatının büyük bir bölümü boyunca böylesine romantik, sen olsan aptalca derdin, hikayeleri dinlemek için yerinde oturmazdın. on iki yaşına geldiğinde dünyaya geliş sebebinle ilgili ortaya atacağın iddiayı hatırlıyorum. Beni bu dünyaya getirmenizin tek sebebi ücret ödemeyeceğiniz bir hizmetçiye sahip olmak diyeceksin acı acı, elektrik süpürgesini dolaptan çıkarırken. Aynen öyle diyeceğim ben de. on üç yıl önce halıların tam da bu aralar süpürülmeye ihtiyacı olacağını öngördüm ve bir bebek sahibi olmak gözüme bu işi halletmenin en ucuz ve en kolay yolu olarak göründü. Şimdi lütfen işe koyul. Eğer annem olmasaydım bu yasa dışı olurdu diyeceksin, süpürgenin elektrik kablosunu öfkeyle çözüp prize takarken. Bu olay Belmont sokağındaki evde yaşanacak. Her iki eve de başkalarının taşındığını görecek kadar yaşayacağım. Biri sana sahip olmaya karar verdiğimiz, diğeri de içinde büyüdüğün ev. Sen aramıza katıldıktan birkaç yıl sonra babam ve ben ilk evi satacağız. İkinciyi ise sen gittikten kısa bir süre sonra ben satacağım. O zamana dek Nelson ve ben çiftlik evimize taşınmış olacağız. Baban da ismi lazım değil ile yaşıyor olacak. Bu hikayenin nasıl sona erdiğini biliyorum. Onu sık sık düşünüyorum. Nasıl başladığını da öyle. Sadece birkaç yıl önce. Yörünge uzay gemileriyle, çayırlarsa yapay nesnelerle dolduğunda.
Hükümet bu konu hakkında hiçbir açıklama yapmadı. Yerel gazetelerse aklına gelebilecek neredeyse her şeyi söyledi. Derken telefon çaldı ve bir görüşmeye davet edildim. Devamı kitapta. İyi okumalar.